Merhaba, benim adım Yasemin Adalı. Queen's University Belfast'ta e, moleküler kanser epidemiyolojisi üzerine doktora yapıyorum. Aslen bir Y L S Y bursiyeriyim e, ve e, buradaki bütün a, Y L S Y sürecini, işte burada doktora yapmaya nasıl başladım, e, bu tür şeylerle ilgili konuşmak istiyorum. Aynı zamanda biraz Belfast'tan da konuşmak istiyorum. Ben çünkü e, İngiltere'yi seçtim. E, İngiltere için de Kuzey İrlanda'dayım. Kuzey İrlanda İngiltere'ye bağlı. Bunu genelde söylediğim zaman Kuzey İrlanda İrlanda'ya bağlı değil mi falan şeklinde sorular geliyor ama hayır. Kuzey İrlanda İngiltere'ye bağlı ve İngiltere'de e, doktora yapıyorum. Ama tek farkı ne? İrlandalılar e, daha ağırlıklı burada. E, bir de bu zamandaki durumlardan dolayı pek fazla öğrenci burayı aslında seçmiyor. Hala terör durumları olduğunu falan düşünüyorlar ama öyle değil aslında, tamamen güzel bir ortam var. Ee, hem kendi üniversitem olan Queen's University Belfast'tan konuşmak istiyorum. Hem bu Y L S Y bursunu nasıl kazandığımla ilgili sizinle konuşmak istiyorum. Ee, aynı zamanda bu bursu nasıl kazandım? Mülakatlarda neler oldu? Ee, ve benim nasıl bir altyapım vardı ki bu bursu kazanmaya hak kazandım? Bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Sizin ayrıyetten sorularınız olursa da lütfen yorumlar kısmına yazın. O şekilde diğer ilerideki videolarımda da bunlardan bahsedebilirim. İlk önce kendimden bahsedeyim. Ben Pamukkale Üniversitesi Biyoloji Bölümünden mezunum. iki bin on ikide mezun oldum. E, Ardından yüksek lisans yaptım. Zooloji üzerine Adnan Menderes'te. E, Sonra baktım zoolojide para yok. Yani iş bulamadım. Öyle olunca Ege Üniversitesi Histoloji Embriyoloji'de yüksek lisans yapmaya karar verdim tekrar. Çünkü biyoloji bölümünden mezun olunca doktoraya almıyorlardı tıp fakültesinde. Öyle olunca orada yüksek lisans yaptım. O sırada çok başka kapılar açıldı. İşte Erasmus programına gittim. Maximilian Üniversitesi'nde klonlama üzerine bir eğitim aldım. Yani internship olarak gittim. Gerçekten güzeldi. Orası bana gerçekten çok şey kattı. Yani bir Erasmus programınız varsa yurt dışında ilk çıkacağınız zaman hiç sorun yaşamıyorsunuz. Ardından o yüksek lisansı bitirdikten sonra doktoraya başladım. Yine Ege Üniversitesi Histoloji Embriyoloji'de. E, fakat sonra Y L S Y bursuma artık, yani çünkü yaş geliyordu yirmi yedi yirmi sekiz. Parasız da belli bir noktaya kadar dayanabiliyorsunuz. Ben de dayanma artık sabrımın son sınırlarına gittim, Y L S Y'ye başvurdum ve kazandım. Alanım kanser epidemiyolojisi olarak çıktı. Dönüş yerinde Pamukkale Üniversitesi olacak. Yine mezun olduğum noktada tekrar üniversiteye geri dönüp bir hoca olmak gerçekten yani benim için gurur <laughs> verici. Çok da mutlu olabileceğim, ya mutlu olduğum bir şey açıkçası.
Eee, tabii alan çok fazla değiştirdim ben. Yani zoolojiden histoloji, embriyoloji, histoloji, embriyolojiden kanser epidemiyolojisi, hatta moleküler kanser epidemiyolojisi yapıyorum ama aslında şu zamana kadar aldığım bütün eğitim benim şu an aldığım eğitimin bir sebebiymiş yani. Ben onu fark ettim. Eee, çünkü, eee, epidemiyoloji dediğiniz şey artık aslında her şeyde var ve, eee, bunu aldığım bütün, yaptığım bütün eğitimlere ortak noktası olarak her şeyi dönüştürebileceğimi fark ettim ve şu an zevkle doktora yapıyorum. E, şimdi Y L S bursunda ne oluyor? E, yaklaşık Kasım-Aralık aylarında, e, M E B ilanda, ilanda bulunuyor bu Y L S bursu için. E, ve belli kontenjanlar var. Ben sağlık alanından girdiğim için, e, kendi alanımla ilgili konuşabilirim. Eskiden master ve doktora olarak yapılıyordu ama şu an galiba masterlar tamamen kaldırılmış. Ben hiç master yapmadım. Direkt doktora, doktoraya geldim buraya. Artık üçüncü master da dedim ya yapmayayım yani gerek yok. <laughs> O şekilde. E, zaten kontenjan da doktora için vardı sadece. O da iyi oldu açıkçası. Doktoraya geldim, başladım. Ama bu nasıl bir başlamak? Şimdi bunu en başta söyleyeyim. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği bu burs dünyada hiçbir yerde yok arkadaşlar. Yani başka arkadaşlarım, başka insanların ben burslarını sorduğum zaman kesinlikle bizim kalitede, yani bizim kalitemizde olan burs gibi bir bursa sahip değil yani hiç kimse, hiçbir ülkeye sahip değil. Ve bunun gerçekten değerini, e, ben, e, elimden geldiğince <laughs> yani bunu söylüyorum herkese. E şimdi maaş olarak belli bir ücret veriliyor. Yani burası için bin iki yüz doksan pound alıyoruz. on, on pound gibi bir, e, damga ver, ver, vergi pulu kesiliyor. Eee, ondan sonra bu, yani Belfast için şöyle söyleyeyim. Belfast Kuzey, yani Kuzey İrlanda, yani İngiltere, United Kingdom olarak söyleyeyim. Birleşik Krallık'taki en ucuz şehirdir arkadaşlar. Eminim başka şehirler de vardır böyle ama Belfast bence en ucuzu. Çünkü ben şu an bir stüdyo dairede kalıyorum. dört yüz seksen pound veriyorum. Ee, ha, yani a-, aylık ve bana para yetiyor açıkçası. Bekarım. Yalnız başıma, bir çoluk çocuk işim durumum da yok. Ee, o yüzden, e, gayet hayatımı güzel bir şekilde sürdürüyorum. Tabii şu an koronavirüs dönemindeyiz. Ben iki aydır ilk defa dışarı çıktım. Aa, arkadaşımla hatta buluştuk ilk defa. Şimdi böyle bir video çekeyim, bilgilendireyim de sizi. Ya bu şekilde sizi karşılıyor. Aynı zamanda döndüğünüz zaman işiniz de hazır. Yani, e, bu çok önemli bir şey. Çünkü burada doktor öğrencilerinin, yani diğer doktor öğrencilerine bakarsanız üçüncü sınıf. Şu an ben üçüncü sınıf, e, oldum aslında ofis, e, resmi olarak üçüncü sınıf doktor öğrencisi oldum ben. Şimdi insanlar fıldır fıldır iş arıyor. Çünkü yani yaklaşık okul ücreti de ödeniyor mesela burada. İşte laboratuvar ücretiniz varsa o da ödeniyor. Devletimiz ödüyor bunu. Ya şimdi, e, adamlar mesela iş arayıp duruyor. E, bizim öyle bir durumumuz yok. Ya ben tamamen buradan giderken gitmeden önce hocalar nasıl aramış yaparım? Hocayla ortak proje yapıştırsam işte döndü de onu yapsak, iki de bağlantı kursak falan diye düşünüyorum mesela.
Daha çok akademik odaklı düşünüyor. Ama şu an insanlar akademik odaklanamıyor çünkü çok yüksek bir meblağda bursu geri ödemeleri gerekiyor yani para olarak devlete onların. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Biz döndüğümüzde bizim işimiz zaten hazır. Yani olay şundan ibaret. Bize diyorlar ki size paranızı veriyoruz, uçak biletinizi veriyoruz. Size yirmi kilo, kırk kilo valiz hakkı da tanıyoruz. Sizin, e, sigortanızı da ödüyoruz, sağlık sigortanızı da ödüyoruz. Dişle ilgili bir rahatsızlığınız varsa yine bin üç yüz pound'a kadar diş ücretiniz varsa, gözlük vesaire bunları da ödüyoruz. Lütfen siz sadece eğitiminize odaklanın, eğitiminizi alın ve lütfen, e, Türkiye'ye geri dönün diyor. Yani bu burs bununla ibaret. E, belli bir eğitiminiz varsa da zaten eğer kendinize güveniyorsanız ve yetmiş A L S'inizin üstünde, yani yetmiş ve üstü, yetmiş A L S çok yani elzem bir A L S, üstü varsa eğer, e, bu bursu kazanma ihtimaliniz var. E, zaten mülakat bence çok önemli. Mülakatta gerçekten nasıl, neyi nasıl istediğinizi göstermeniz gerekiyor. Ben kendi adıma söyleyeyim, e, bir Türk öğrenci olarak burada kendi farkındalığımı yaratmaya çalıştım. Yani bir Türk öğrenci nasıl iyi olabileceğiyle ilgili. Bu koronavirüs, e, dönemi ilk başladığı zaman bana bir mail geldi okuldan. E, işte P C R bilen gönüllüler arıyoruz diye. Ve, e, Kuzey İrlanda'yı ben gerçekten çok seviyorum. E, buranın insanları bana çok kucak açtı. Ben hiçbir şekilde bir ırkçılık, bir yan gözleyen, ne bileyim bir ima, hiçbir şey yaşamadım. E, her zaman yanımda oldular. Yani buranın insanları benim için gerçekten çok çok ayrı. E, çok seviyorum. E, ve gönüllü olur musunuz dediklerinde ben tabii ki de olurum dedim. Yani hemen hemen mail attım ve benim için büyük bir onurdur diye yazdım. E, bu Belfast Trust var, e, laboratuvarları var burada, yani hastaneler var. E, beni şey yaptılar, e, yani teşekkür manada bir paylaşımda bulundular ve B B C, e, radyosunda ben, e, demeç verdim ve gerçekten onlar hani bir Türk öğrenci bize yardım ediyor diye bunu gösterdiler ve ben çok gurur duydum. Yani ailem de çok gurur duydu. Çok da hoşuma gitti açıkçası. Ya bu tür şeyler beni motive etti ve hani bir Türk, e, bir, e, öğrencinin burada bu tarz bir şey yapması da onların çok hoşuna gitti. Yani bu bursun anlamı şey de değil. Şunu da söyleyeyim. Yani ah şu kadar para veriyorlar, işte şu kadar şeyiniz var, dördünüzde işte var. Bu değil. Türkiye'den gittiğinizde burada bir vizyon kazanmanız, e, onu çok güzel bir şekilde, e, insanlara göstermeniz, kendi misafirperverliğiniz, arkadaşlığınız ya da başka şeylerinizi de göstermeniz, e, farkındalık yaratıp alabileceğinizi alıp Türkiye'ye geri dönüp bunu yapmak. Yani bu bursun amacı bu bence. Detaylı şekilde zaten diğer videolarımda da konuşacağız. Ee, genel olarak bu şekilde. Şimdi bir, e, botanik parka oturduk. Arkadaşımla bir şeyler yiyeceğiz. Eee, Centra diye bir yer var. Bir şeyler aldık. Burada Fanta'nın çok değişik çeşitleri var. Yani ben bu Pink Grapefruit'u aldım. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten bir tadına bakacağım yani nasıl bir şey olduğu hakkında. Şöyle az önce içtim ama bakalım nasılmış.
Gayet güzel yani. Türkiye'de de e, var mı yok mu tam emin değilim ama ben hatırlamıyorum. Zaten Fanta'nın da orijinalini severim aslında da sırf bunları denemek için. Bir de bir Centra diye bir yer var orada. Burada yaklaşık üç buçuk pound'a bir hamburger satılıyor. Chicken burger. E, tavuklu. Bakalım nasıl bilmiyorum. Yani bir piknik gibi bir şey olsun diye dışarı çıktık. Arkadaşımla aldık şimdi. Bunları yiyeceğiz, içeceğiz. Bir de Doritos'um var, onu da yiyeceğim. Ee, hem siz de görmüş olursunuz. Şimdi bir not geçmek istiyorum. Pardon, şöyle bir not geçmek istiyorum. Centra'dan aldığımız üç buçuk pound'luk burger <laughs> maalesef böyle çıktı. Olsun ya. Şükür.
Do you want it?
Şimdi arkadaşımla buranın en iyi dondurmasına gidiyoruz. Nugletto diye bir yer. Dondurma alacağız çünkü iyi şeyleri hak ediyoruz. Gerçekten hak ediyoruz yani.
Better.
It's not healthy but Nugletto. Gerçekten yediğim en iyi dondurma ya buradaki Nugletto. Yani buraya gelirseniz kesinlikle denemeniz lazım. Burası kütüphane, kütüphanemiz Queen's University Belfast'ın ve daha çok benim vaktim burada geçiyor açıkçası. Çünkü bir doktor öğrencisiyseniz kütüphanenin iyi olması gerek. Özelliklerinin içerisinde şöyle bir şey var. İsterseniz bir oda kiralayabiliyorsunuz ve bir oda direkt parka bakıyor. Yani sabah gelip akşama kadar çalışabilirsiniz. İsterseniz birkaç bir şey atıştırabilirsiniz. Böyle kapaklı bir şeyiniz varsa kahve de getirebiliyorsunuz. Yani benim için yani kütüphane önemli. Ofis, zaten ofisim var. İki tane ofis verildi bana burada. İstersem orada da çalışabiliyorum. Evde de çalışabiliyorum ama bazen değişiklik istiyorsunuz maalesef. Yani gerçekten tez yazım süreci kolay bir zamanlama, yani kolay değil. Hemen fokuslanamıyorsunuz. Motivasyonunuzu hemen sağlayamıyorsunuz ama e, kesinlikle e, Macaulay Library, Library gerçekten çok güzel bir yer. E, üniversitemin e, üç tane e, üç tane kütüphanesi var. Biri burada, biri medikal e, kütüphane var. Bir de N B C Building diye bir yer var. Orada da var ama ben en çok burayı seviyorum. Çünkü hem parka yakın hem hemen istersem işte yemeğimi alıp mesela parkta da hemen yiyebiliyorum, atıştırabiliyorum arkadaşlarımla. O yüzden bence güzel. Yani eminim başka kütüphaneler de güzeldir ama ben kendimkinden memnunum. <laughs> Burası Graduate School. Burada bir şey anlamadığınız ya da öğrenmek istediğiniz zaman ya da hiçbir fikriniz yoksa bilmek istediğiniz konuyla ilgili size hemen bir hoca ayarlanıyor ve sizden, siz ondan ders alabiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela pre-session'ı geçtim ben ama yani benim konuşmayla ilgili bir sıkıntım var. Ya da ben işte tezimi yazamıyorum ya da tez yazmayla ilgili aklınıza gelecek her şeyle ilgili herhangi bir probleminiz bile olsa buraya geldiğinizde bu sorunu çözmek için size e, hocalar ayarlanıyor ve bu ücretsiz olarak size sunuluyor. Haftanın iki saat ihtiyacınız varsa iki saat.
<laughs> It's okay. <laughs> Daha fazla ihtiyacınız olsa daha fazla saatte alabiliyorsunuz. Bu sizin zaten e, okul ücretinize e, karşılığı olarak yapmak zorundalar. E, burası da öyle bir yer. Aynı zamanda burada da odalar var. Sessiz odaları var bunun. İsterseniz buraya da gelip çalışabiliyorsunuz. Burası da fena değil. Hemen şurada kafeler var çünkü. Hemen oradan gidip bir şeyler de yiyebilirsiniz. Öğle yemeği getirmediyseniz de. Ee, yine burada tezinizi yazmaya devam edebilirsiniz. Bir araba daha gelmeden kapatıyorum. Çok ses sıkıntım var çünkü. Şimdi biraz yürüyelim dedik. Ee, Botanik Park'ın içinde. Ben de o sırada size birkaç bir şey daha bahsedeyim. Ee, çalışacağınız alan sağlıksa eğer benim videolarım belki size yardımcı olabilir. Ayrıca özel sorularınız olursa da e, şey yapabiliriz. Cevaplandırabilirim burada. Bu şekilde. Şimdi biraz bakalım millet neler yapıyormuş.